Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan kendimi çok iyi hissedeceğim. Sizin için niyetlendik ve geneldir. Herkes için fincanımızı içtik, sizin için niyetlendik. Ve topludur. Ve herkes için bir şey içinde var. O yani alın, o yeni evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var ve abone olmayı unutmayınız. Bedavadır abone. Biliyorsun istersen günde 5000 kişiye abone olabilirsin. Fincanınızı gördük. Şimdi yorumlamaya çalışacağız. Allah'ın izniyle görüyorsun ne kadar kalbi temiz bir insan görünüyor. Üç kişi bir görüşme, bir konuşma var. Buradan da gördüğüm kadar biliyorsun bir de buradan sevdiğin kişi sanki böyle enerjisini his ediyorsun, biliyorsun. Geçmişin aşkı bir kişi var, derin bir sevgi var. Ama bir yaralı bir kalp gibi görünüyor nedense. Sanki kalbin yaralanmış gibi görünüyor. Belki geçmişte ayrılmışsınız, belki sizi kırmış, belki ama tüm kalbini vermişsin. O kişi için çok sabır etmişsin. Sevdiğin kişiyi zaten karşılıksız değil, o da seviyor. Böyle aranızda gurur, mesafe ya da çevre engel olmuş. Yani üçüncü kişiler ya da aileler ya da bir ikinizden biri bir sahip, yani sahibiniz var gibi. Sevgi hala oradadır. Ama dikenleri ile birlikte orada. Hem güzellik hem acı bir arada yaşamışsın. Hala bu kişi seni düşünüyor. Ama buradan geçmişi artık yenilen yeni bir sevgiye hazırlanıyorsun canım. Biliyorsun bugün ve yeniden duygular ve yeniden bir duygu ve dönüşün sanki yeni dönecek bir ilişki görünüyor. Toparlanıyor ve bir de artık sevilmeye hazırsın. Uzun zamandır bir eksiklik var. Hissetmiş olabilirsin ama bir yakınlaşma olur. Bir erkeğin sanki bir yakınlaşması var. Ama burada biri var, sessizdir. Senin gibi bakıyor, senin güle, yani yüzün gülecek bir müjdeli haber var. İşle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir canım. Yani aranızda seninle sevdiğin kişinin de bir buluşması var. Ve senin sanki sabrına hayran kalıyor canım. <clears throat> Ve gelecek aşkı ve çok güzel ve sanki olgun bir aşk, sadakatli bir hayat, güzel bir bağ, bir ilişkinin güçlenmesi ve sağlam bir temel oturması ve aşk artık oyun değil ve Allah'ın izniyle geçmişteki karmalar bitiyor. Dürüst bir sevgi hayatınızdan olur. İstersen eski bir kişiyle barışma olsun, istersen yeni olsun. Yani artık fark etmez. Bu sefer yani Allah'ın izniyle ikiniz de birbirini mutlu edeceksiniz canım. Biliyorsunuz sanki aşk yolunuz dikenden başlıyor. Ve buradan bir sanki güller açıyor yolunuzdan. Kalbinin yaralarına sarılmış gerçek sevgi aşkı kabul olması için hazır görünüyor. Bir barışma, yeniden bir kavuşmada görünüyor. Çok baskındır. Ve koşullar senin rayına, yani artık siz kazanacaksın canım. Ve çiçek gibi açılırsın canım. Ve bu sevgi kalıcı olacak yani bu aşk biliyorsunuz. Canım çok emek vermiş bir kişiliğe sahipsin. Maddi konulardan elinden geleni yapmışsın. Ama karşılığını hemen alamamışsın canım. Yani sabırla beklemişsin ve belki düzelir demişsin ama sanki bu sabır sayesinden daha güçlü gelmişsin ve geçmişi kapatmaya artık meyvelerini toplamanın zamanı gelmiştim. Biliyorsun şu an sanki hareketlilik var aranızda seninle bir erkeğin. Bir şeyleri değiştirmek yüksektir. Belki taşınmak, belki bir işe girmek ya da ayrı bir şey yapmak istiyorsan, çünkü buradan iş değişikliği, yer değişikliği, taşınma, ayrı bir ülke gitmek, bir şehire gitmek biliyorsun. Artık adım at, korkma. Artık evren senin tarafından seni destekliyor. Bir de sanki içinden uyanan bir küçük ışık var ve doğru yere götürecek de. Bir de aşkın duyguları, kalbin dolu olduğunu görünüyor. Birisini hala seviyorsun, hala düşünüyor. O da diyor hala beni düşünüyor mu? Düşünüyor. Bir de kendini sevmeyi unutmayın. Sen sevdiğin kişi güzelsin.
Yani kalbini mutlu edecek bir haberiniz var arkadaşlar. Bir ses, bir mesaj size geliyor. O kişi daha olgun, daha iyi, kararlı adım atacak size aklınızdaki kişi. Bir anahtar var. Ya bu anahtar kapılar açılıyor. Paradır, iştir, nedir? Uzun süredir bekliyorsun bir iş, bir belge ya da bir maddi gelişme varsa netleşiyor. Yani bir kazanç, yani bir iş teklifi olabilir. Ya da kendi kendine bir iş fırsatı da yapabilirsin. Biliyorsun kısmet sendedir. Kendine inan ve hayat geçmişteki o hayat kırıklıklarını kesinlikle aklınıza takılmayın. Gitsin. Bir elinizde bir anahtar var. Bu anahtar bir iş anahtarıdır, bir atamaktır, bir tayindir, bir iş açıyorsun ya da işe giriyorsun ya da bir ev alıyorsun ya da araba alıyorsun. Karmaşık yani. Bir de arkadaşlar dileklerin gerçekleşiyor. Mucizeler kapıdadır. Bir de evren seni duydu. Ne dilersen ve ne için dua edersen zaman yaklaşıyor ve sanki kader artık istediğiniz gelişme olabilir canım. Bir de aşkta sevinç, işte de başarı hayatınızda olabilir arkadaşlar. İki numaram oradadır. Bana ulaşan, özel isteyen bana ulaşabilir. Falcı anneniz. Evinizde huzur olacak biliyorsun. <clears throat> Geçmiş bitiyor, yeni yükseleceksin. Kalbin sevgiyle doluyor. Güzel bir hayatın parlıyor. Biliyorsun, senin önünden yeni bir dönem var. Sanki Aralık'ta bir şey değişecek. Seni korkutabilir de ama iyi ki olmuş diyeceksiniz. Korkma yani. Bu olur canım. Şimdi sanki içinizde derin ama karışıklık var arkadaşlar. Bir yanda seviyorsun, diyorsun olmaz da bir taraftan da nedense bir kendi kendine. Burada kalbini dinle ama korkularını değil arkadaşlar. Korkuyorsun olabilir. Bir kişi var seni hala düşünüyor. O da tepkini ölçüyor biri var. Bir mesaj, bir haber alacaksın bu kişiden. Bir de <clears throat> ve gücünüz çok böyle hislerinin. Bir iç sesinize güvenin. Kalbiniz ne söylüyorsan kalbinize gibi düşünün. Biliyorsun. <clears throat> Bir para, bir sanki köklü bir kişi de hayatınıza girecek.
Bir de bir aile, bir maddi konudan, işinizden sağlam bir iş olur. Bir süredir durgunluk olmuş işinizde ilerlenmiyor. Ama buradan yavaş, sanki yavaş bir şey olduğu zaman kalıcı olur. Hızlı bir şey sonunda biter. Çünkü acele işe şeytan karışır gibi. Yeni bir değişim, yeni bir kazanç elde edeceksin. Bir sağlık, bir huzur da hayatınızdan olur. Ruhen güçleniyorsun ve çaban karşılıksız kalmayacak bebeklerim, kardeşlerim, bacılarım, analarım, benim güzel kızlar, erkekler, gençler, abiler, kardeşler, herkes için. Bir de <clears throat> başarı, mutluluk ve sevgi önünüzde var. Karanlıkta aydınlığa çıkacaksın. Bir sürüdür sanki içinizde bir sıkıntı var. Bu yavaş yavaş dağılacak. Hayatınızdan yeni bir sayfa, yeni bir dönem başlıyor. Artık senin zamanın geldi. Aşk, işte aşk olsun, iş olsun, neyi niyet etmişseniz yavaş yavaş gerçekleşecek canım. Biliyorsunuz. <clears throat> Ve sabırla sanki bekliyorsun. Bir de ödülünüz de var biliyorsunuz. Bir de geçmişin gölgesi bitiyor, yıldızın doğuyor. Aşkınızdan bir hareket, kalbinden huzur olacak. Allah'ın izniyle canım. O kişi seni hala hissediyor ama bir değişim var biliyorsun. O kişi seni, sevgini unutmamış. Ama iç dünyası bir karmaşık var. Bazı susmuş bu kişi kendi kendine de sanki savaşmış ve seni kaybettiğini, değerli olduğunu biliyor. Sanki seni kaybetmiş ama seni değerli görüyor. Bir pişmanlık, bir özlem var. Bir de sanki bu kişi bir farklı bir şekilde sana yaklaşacak. Bu defa duygusal, daha açık, daha dürüst olacağını biliyorsun. Sanki yeniden doğacak, aşkınız bitmemiş ve sade kabuk değiştirmiş. Sabrın ve sevgin hala bir iz senin aşkın bırakmış bu erkekte. Yakın zamandan bir merhaba, bir görüşme, bir karşılaşma, bir karşı karşıya gelmek, yüzleşme var. Güçleneceksin canım.
Bir de bıraktığın yerde değil, büyüdü. O da seni özledi. Ama sanki aynı kalpten değil, değişmiş bir yürek geliyor. Bir de sanki ne olursan olsun ve önce kalbini koruyun arkadaşlar. Sevgin saf, temizdir ve güzel bir sevgidir canım. Arkadaşlar, sevdiğiniz kişi aranızda yarım kalmış bir konuşma var. Söylenmemiş bir söz var. Bir de kalpler birbirini bulmak istiyor. Zaman doğru olduğu zaman gene karşılık olur. Bir bu fincandan gerçekten bir daha farkında, daha ciddi bir adımlar olur ve güçlü bir duruşum var. Sen geri çektiği zaman ve derinden hissediyor çekildiği zaman ya da kızdığı zaman ya da üzüldüğü zaman farkına varıyor. Kader sizi bir daha karşılaştıracak arkadaşlar. Bu daha sakin, daha iyi, daha olgun, daha gerçek bu kişi. Bu sevgi korkudan değil, anlayışla olacağını gösteriyor canlarım ben. İkiniz de değişmişsiniz. Sen kalple büyümüşsünüz bu bayan. O da hatalarıyla yüzleşmiş ve artık sevginiz bitmemiş. Yeniden döneme şansı olur. Sadece bu geldiği zaman sanki evren seni yönlendirecek. Buradan aşktan yeniden buluşma enerjiniz var. Aranızdaki bu kırgınlıklar gidecek. Kalbinin istediğin kişi hala hissediyor. Bu bağ kolay kopmaz. Biraz araya zaman kalmış canım. Biliyorsun canım. Arkadaşlar, bu aşk kaderinizde var. Ama kader Allah belirliyor. Bu bağ tesadüf değil. Kutsal bir bağlantı var. Bir de birbirinizin kalbine, hayatına, birbirinize sanki evren ikiniz şimdi de değil. Biraz daha bekleyeceksin. Biraz daha hazırlık gerekiyor. Bu bir bitiş değil. Ara bir dönemdir sanki. Kutsal zaman gelecek. Ve sanki evren geciktirmez ama bir uzak da olsun doğru zaman geldiği zaman zaten kavuşursunuz. Hızlı gelişecek canım. Bir karşılıklı konuşursun, görüşürsünüz. Tesadüf ya da kader bir ince bir durum var canım. Beklendiğine değecek bir sevgi görünüyor.
Ve sanki senin sabrın bir plan olmuş gibi. Bu sabır bir geri dönüşü oluyor, bir mutluluk oluyor. Sen saf niyetle, yani bu kişi sana gelecek, yani bu uzun süre olsan da, yani iki durumdan da siz kazanacaksınız canlarım benim. Aşk kaderinizde var yani. Ama evren diyor ki bırak ben hazırlayayım. Sadece kalbinizi açın, erkek olsun kadın olsun. Kalbiniz sevgiyle doludur. Bir dönem önünüzde var. Bu artık içiniz sıkılmış olabilir ama güzel sanki bir haber gelecekse akşam üzeri. Bir kişilerden de çoktandır görüşmemişsin, görüşeceksin, güzel haberler olur. Bir pişmanlık, bir haber, yani özür olacak sizin önünüzde. Özür dileyecek bu hafta içinde canım. Bir ufak tefek haberleriniz de var. Bir gezeceksin, bir yerlere gideceksin canım. Bir, sanki bu hafta size güzel geçecek görünüyor Allah'ın izniyle. Rahat olacak, mutluluk yaşayacaksın canım. Daha iyi olur. Biliyorsun canım. Hala bir gölge önünüzdedir. Bu kişi hayatınızdan çıkmış ama hala hissediyor. Hala o düşüncelerden yaşıyorsun canım. Sanki buradan bir dönem kapanmış ama kapınız açıktır. Yani o geçmiş olaylar kapanmış, yeniden olmuş. Engel yok. Cesaret eksiktir. Bir de buradan sanki bir yeşil bir çiçek var ve daha canlı, daha başlangıç, daha gelecek başlayacaksın arkadaşlar. Bir de buradan bir ışık var önünüzde. Ama bu ışık sanki bir noktayı tek aydınlatıyor. Bu da hayatınızda netleştiğini, bir de hala etrafınızdan sanki karanlık var. Bir de tabağınıza da bakalım arkadaşlar, tabağınızda ne var? Düşmüyor, sanki yapışmış görüyorsun. İnan ki çok böyle içinden turtu var. Ediyorum etmiyorum düşemiyor. Sıkıntılarınız tutmuş kendini, ne yapayım? Düşemiyor arkadaşlar. Her gece size bir ritüel de veriyorum. Umarım izlersiniz arkadaşlar. Ve şimdi tabağınıza bakacağım Allah'ın izniyle.
Sanki buradan bir zincir var. Yeni fırsatlar önünüze gelecek. Hazır olduğunu sanki doğru bir yeri bulmamışsın canım. Bir de sanki pencereden bir ışık gelecek size yani. Bu da geçmişin ağırlığından çıkıyorsun, yeniden bir nefes alacaksın, yeni bir mutlu olacaksınız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Yeni artık ne yapıyorsun? Daha mutluluk olur canım. Yani üç haber alacaksın. Bu üç haberde sizi mutlu edecek görünüyor. Bir de bu sıkıntılar hepsi Allah'ın izniyle önünüzden gidecek. Bir de bazı şeyleri düşünüyorsun ama diyorsun doğrudur ama yanlıştır. İçiniz kabarmış görüyorsun. Kalbiniz her yerden sanki cigerinizden sigara içiyorsun, ne içiyorsun, sıkıntı koymuşsun. Böyle delik teşik bir nefes alamıyorsun sanki. Bir durum var. Bir bazı şeyleri çok çabuk bir de çok etkiliyorsun her şeyden. Aklından kendinize de çok çok iyi bak.